Selamlar arkadaşlar. Bugün Computer Repair Shop'tayız ve arkadaşlar güzel bir bölüm olması dileğiyle diyoruz ve devam ediyoruz. Lan abicim. Arkadaşlar şimdi ya burası Teksas'a döndü iyice bizim yüzümüzden ya. Bunlara da artık fiyat verdik arkadaşlar. Eski bölümlerde hatırlarsınız, bir önceki bölümde şununla fiyat vermiştik. Evet şimdi bir şeyler yapacağız arkadaşlar. Para kazanacağız. Yolumuzu bulacağız. Bilgisayar açılmıyor. Bunun dışında istediğim şeyler de var. Arkadaşlar önce bilgisayar açılmıyor. Evet, güç kaynağı yok. Bozuk o zaman. Arkadaşlar aynen bozukmuş. Bilgisayarın temizlenmesini istiyorum diyor. Al. Hızlı bir şekilde temizleyelim abi. Çalıştır. Ha, şeymiş. Cihazı çalıştır. Bu arada bunun olayı şey mi ki, sınırı var mı ki? Bir yandan müşteri geliyor. Ya ben bu oyunun mantığını hep mi böyle gidecek? Şimdi bir şeyler var sistemde. Lakin nasıl yapacağız, neler yapacağız onun hakkında bir fikrim yok. Yani hep, ay pardon. Hep mi böyle yapacağız yani arkadaşlar? İşlemimiz hep mi böyle gideceğiz? Yani buradan bilgisayar yapacağım, göndereceğim, bir daha alacağım, bir daha yapacağım, bir daha göndereceğim. Devamlı bu mu yani bizim işimiz? Bir sürü özelliği var oyunun. Onları hiç kullanmıyorum. Onun için kendime çok kızıyorum ama birazcık, evet, bu ne lan? Bu nasıl bir hataydı? Bip sesleri yani RAM'miş. İlk defa RAM hatası aldım. İkinci el mi lan bu? Arkadaşlar bunda ne istiyordun notlarda? Temizlik. Pastofas 2 ayarlarız. İşletim sistemi orijinal değil. Tamam. Pastofas 2 ve işletim sistemi. De bu oha 20 GB tek şey, 2 GB. Ekran kartı biraz kötüymüş. Diğerleri güzel. Bakarız şimdi Pastofas'a. Hay Allah. Bu neydi lan? Beyaz ekran neydi? Anakartta hatalı. Abi her şey bozukmuş ya. Arkadaşlar her şey bozukmuş bu adam. Şunlar satılsa bari ya. Biraz pahalıya koyduk ama satılmıyor mu ki ondan? Ekran kartı 2 GB. Arkadaşlar benden var mı diye bir bakacağım.
İyi, o açılıyor. Ekran kartım var. Bunun özellikleri gözükmüyor mu? Gözükmüyor. Neyse şimdi bir bakarız. Şifre yazmış mı? Yazmamış. Hackleyeceğiz mecbur. Küçük harf oluyor genelde bunlar. The God Father Part 4. Bu ne abi ya? Evet arkadaşlar, şimdi notları bir daha açalım. Pastofas işletim sistemi. Şunu açalım. Heh. Büyük harf. Anam anam anam. Reklamlara bak. Virüse bak, virüse. İşte virüslerden temizle deseydi temizlerdik. <laughs> Oğlum bunlar ne lan? Bir sürü şey açıldı anasını satayım. Arkadaşlar orijinal yaptık. Bir de Pastofas'a bakacağız. Steam indirili. Çok güzel. Benchmark testimizi yapalım. Evet, bir ürünümüz geldi. O açılırken ben de şeye bakayım. Game 2'ye bakayım. Abi ne virüs doldurmuş bilgisayara ya. Anasını avradını. Bir gidin lan. Pastofas. Pastofas. 5800 diyor arkadaşlar. 4000. Bu da 4000 diyor. Çok güzel. 5870. 5870. Arkadaşlar ekran kartını güçlendirirsek mük. Ekran kartı 2 GB. Ekran kartı 2 GB. Şimdi şu flash'ımı bir alayım. Abi bu biraz iyi bir şeye benziyor. 4 GB. Bu 2 GB. Üstünde yazsa keşke ya. Şunu bir denesem mi ki? Bir deneyelim arkadaşlar ya. Bu arada paramız ne alemde? Paramız vardı yanlış hatırlamıyorsam. Aynen. 5000'di, 50 harcadık. Çok güzel. Paramız harika. Peki biz bir şeyler alamıyor muyuz arkadaşlar? Mesela pasif gelir elde edemiyor muyuz? Zamazor'dan. RAM güç kaynağı. Bir şeyler al sat yapabiliyoruz. Onu biliyorum. Mesela anakart. Bilemedim ki ya.
Ne uzun şifresi vardı. İyi hatırladım ha. Benchmark testi için flash lazım. Evet, bu açıla dursun. Ben de bunu unuttum bu arada. Pastofas. Ya şey lazım bana. Pasif gelir lazım. Pastof. Aa, iki tane varmış Pastofas. Pastofas 2 oynamak istiyorum diye. Arkadaşlar. Pastofas 2. 6988. Of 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 of. 6988. Ekran kartı 20 GB'lık bir ekran kartı lazım buna. 6988. Bu da kesmedi. Evet. Bir ekran kartı alalım arkadaşlar. Bir de RAM alalım. Buna yeter de artar bile ya. Zamazor'dan. Ekran kartı. Bir de RAM mi alsak ki 20'lik? Al abi, zarar olmaz. Adam zaten parasını karşılayacak. 1800. Yani pasif gelir lazım arkadaşlar. Evet, bunu nasıl yapacağız? Hacker Wiki. Kilit açık wiki ne diyor? Kişisel bilgiler. Tüm kayıtlı bilgilere erişebilirsiniz. Ne yapacağım ki? Yetkilendirme. Crack. Yani crack desem ne olacak ki? Bu ID CMD nasıl kullanılır? İşte bu ya. Crackleyip oyun satabiliyorsun. Kırma işlemi başlamak için 5. Crack sonra. Kırsam ne olacak ki? Allah Allah. Yok. Hacker Wiki'de şu an bir şey yok. Harita. Yani para kazanabileceğimiz bir şey lazım. Virüs wikisi. Ha, wikiler bunlar. Yok. Pasif gelir yok. Neyse, şu şeyimizi bir alalım.
Ekran kartı. RAM gelmiş olması lazım. Sağlam da bir RAM. Arkadaşlar bu büyük ihtimal kurtarır. Pasif gelir. Arka nasıl yaparız? Pasif gelir. Allah Allah. Ezberledim lan. The Godfather Part 4. 6800'lerde bir şeydi herhalde de. Dur bakayım. Büyük ihtimal 7-8 çıkacak gibi. Benchmark testte. Çünkü ekipman bayağı iyi oldu şu anda. Oo, 8000 çıktı abi. Fazla bile. Bakalım notlardan. Her şeyi hallettim arkadaşlar. Tertemiz. Hoppa, flash'ı unuttuk. İnşallah 2000 de şeyi hesaplar. Bana 3-4 bin vermesi lazım. Hayda. E oğlum ben zaten 2000 liraya aldım bu fiyat. Oğlum bununla hiç kar edemedik ya.
Good afternoon.
Hah, 2600, 600'de işçilik verdi. Tamam, onu yazmamış. Anladım. Güzel. Ne verdi şimdi bize? 2600, biz 600 lira kazanmış olduk. 10 numara 5 yıldız diyor. Arkadaşlar bu işe bir nokta koymamız lazım. Ben diyorum ki şimdi işleri bırakalım. Arka odaya falan bir gidelim ya. Arka odada ne yapıyorduk? Bir yerde bir şey okumuştum arka odayla ilgili.
If you need photos, I can buy them.
Ananı avradım. Konuş onunla. Işınlayıcı. Benim yaptığım farklı boyutlar arasında taşımayı sağlayan bir cihaz. Şu an stabil değil ama bu önemli değil. İçeriye kimse girmedi ama makinenin çalıştığından eminim. İçeride çok ilginç şeyler oluyor. Eğer güzel fotoğraf çekersen onları sana satın alıyorum. Tamam. Enerji içeceği sakinleştireceğim. Arka odadan çıkmak için ihtiyacınız olan kart bu kart olmadan asansöre erişmeniz rastgele bulunabilir. Ha.
Arka odaya giriş 50 dolar. Para vererek gireceğim hiç rastgele. Çıkış kartım var bir de 50 dolar, 100 dolar da o. Arkadaşlar buna bir girelim diyorum. Az önce çarpının yanında kullanılan ilaç olabilir. Etkisi azaltılır. Arkadaşlar şöyle 200 dolara girelim tertemiz ya. Ama öncesinde çok gürültülü, buradan bir çıkayım. Öncesinde bir kamera almamız lazım. Lan yanlış yerden çıktım herhalde. Bir girelim diyorum arkadaşlar ya arka odaya. Şuradan bir kamera alalım. 300 dolara paramız var. Fotoğraf çekeceğiz mesela. F ile fotoğraf çekiyor. Basit. Hadi bakalım bismillah. Ama makine çalıştan eminim. Tamam. Arkadaşlar şöyle bir full set giriyorum. Girdim.
Close your eyes, here we go.
Teleport oluyoruz şu anda. Allahu Ekber. Arkama dönüyorum aynı. İlginç bir şeyler gördüğümde fotoğraf çekeceğim arkadaşlar. Oğlum burada korkuyorum ben ya. Asansör nerede? Ana ne avradını. Gençler. Ana ne oldu? Gençler öldüm galiba. Beni çıkartın lan buradan.
Welcome.
Oh. Oğlum bir daha korkudan öldüm lan. Makinem nerede? Gençler biz nasıl bir kafa yaşadık lan? Kamerayı orada bıraktık herhalde gençler. Allah'ım 4. boyuta gittim geldim. Vallahi korktum, yemin ediyorum şu anda korkuyorum ya. Ben bir daha girmem arkadaşlar oraya. Ödüm koptu ödüm. Oğlum neredeyim lan ben? Şeyim şaştı şu anda. Oh. Dükkanım nerede? <laughs> Bilgisayar dükkanıma gitmek istiyorum. Ben burada abi 2-3 bilgisayar yaparım abicim.
<coughs> Şuradan da 3-5 kaldırırım bir şeyler. Yoluma bakarım abi. Ne işim var benim arka odada marka odada. Ver şunu, ver ver ver. Oh. Gençler vallahi billahi öldüm bittim. Bilgisayarım açılmıyor ve istediğim bazı şeyler var. Bilgisayarım temiz istiyorum. Arkadaşlar bilgisayarım hızar. Oh. Tamam, Pastofas 2. Arkadaşlar bunun ekran kartı leş. RAM'i leş. RAM 8. Arkadaşlar buna bir 20'lik ekran kartı. Çünkü Pastofas 2 bir öncekinden hatırlarsanız bayağı bir güçlüydü. Ben buna bir hemen tamirat tadilat yapalım diyorum. Anakart hatası herhalde. Bayağı korktum orada ya. Abi sesler çok korkutuyor arkadaşlar. Olay bu yani. İşlemci hatasıymış. Sesler çok korkutuyor. Korkanlar, sesten korkanlar izlemesin. Şunu bir koyalım. Çok hızlısın adamım. Vallahi ödüm bokuma karıştı yani. Öyle böyle korkmadım. Arkadaşlar bu ekran kartı hatası herhalde. Bakacağım yine. Çok korkutucuydu ya. Ekran kartını tamir edelim arkadaşlar. Şimdi ben bunu açmayayım ya. Ne gerek var ki ya. Şunu koy abi. Kötü ekran kartı. Ne yapalım bunu? Arkadaşlar iyi bir şey. Satmış oluruz hemen azından. 996.000. Şu iyi gibi. Aynen, en azından açıldı. O açılana kadar ben de şöyle temizleyeyim abi. Bir benchmark testi yaparız. Ekran kartını değiştirdik ya arkadaşlar. <clears throat> Abi çok korktum orada. Kamerayı mamerayı düşürmüşüz zaten. Asansör neyim nedir ne değildir benim şeyim orada bilincim kapandı. <laughs> Gitti yani bilincim. Evet, bilgisayarım açılmıyor. Bilgisayarım temizlik yaptık. Bilgisayarın hız artışı yapacağız. Overclock ya. Aha, hata var. Flash'ı çıkartak çıkartak. Yine.
Allah Allah. Arkadaşlar bu oyunda böyle bir problem var. Bak bu virüs açmıyor hiçbir şey flaşı. Flash bozuluyor galiba. Kaç kere yapacağız bilmiyorum ama bunu yaptırıyor ya. Hele şükür. Ne istiyorsun lan? Çocuk. Minimum işlemcim 27 diyor. 107'de şu diyor, RAM diyor. Yo. MHz 107. Anam bilgisayar gitti lan. Oğlum mouse gitti. Q. Allah Allah. Arkadaşlar akıl sağlığım mı düştü oyundan dolayı? Şeyden dolayı. Orada bir akıl sağlığım gitti arkadaşlar. Oyun da gitti yani. Bende de gitti. Bu tamam. Word uygulamasını istiyorum. Word. Word. Arkadaşlar bunu yapmadan gitmem. Oyunu bırakmam ya. Saat kaç? Allah Allah. Pest of Us 2. Benchmark testi hemen. İnşallah çıkar da kurtulurum bundan ya. Word'u da indirdik. Steam var mı? 500. Oo, yetmez. Arkadaşlar uyumaya yetişemeyeceğiz galiba ya. Past of Us 2. Üf, yetişemeyeceğiz. Neyse arkadaşlar bunu bırakıp uyumaya gideceğim. Paramı çaldırmak istemiyorum çünkü. Burası acayip bir şey yani evren. Evet arkadaşlar o bilgisayarı yapıp bırakacağız. Onu video dışı yapacağım. Şu anda uyuduk. Buradan onu video dışı yaparım arkadaşlar. 5200 paramız var. Büyük ihtimal 2-3 bin de öyle kazanırım gibime geliyor. Bugün video dışı yapacağım için. Çünkü yapmayınca not gidiyor ya da notu kaydederim bilmiyorum. Evet burada bırakalım arkadaşlar. Videomuzu bitirelim. Ateş başına gidelim hızlı bir şekilde. Ateş başında bitiriyoruz bildiğiniz gibi klasik. Evet buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın. Bay bay.